Merhabalar, tekrardan bir video ile karşınızdayım. Bildiğiniz gibi Sadettin Saran Fenerbahçe Başkanlığı için adaylığını açıkladı ve Sadettin Saran'ın bu Fenerbahçe Başkanlığı için seçimi kazanabilir mi? Buna dair bir değerlendirme yapacağım. Ama öncesinde şu anki Fenerbahçe'nin mevcut başkanı Ali Koç hakkında bir değerlendirme yapmak istiyorum. Ve Türk insanının güçlü insanlara karşı bakış açısıyla bu videoya giriş yapmak istiyorum. Biz de ne yazık ki ben bunu bir kötü huy olarak e, olduğunu düşünüyorum. Bizde e, güçlü insanların arkasında gitme hastalığı var. Yani başarısız bile olsa kolay kolay güçlü gibi gözüken insanların arkasından biz kolay kolay e, ayrılmıyoruz. E, tabii ki de şunu sorabilirsiniz. Ali Koç güçlü bir lider veyahut da güçlü bir figür müdür? Bence Ali Koç e, güçlü bir lider olduğunu düşünmüyorum. Ben Ali Koç'un lider bile liderlik vasıflarının bile olduğunu düşünmüyorum. Ama Ali Koç'u güçlü kılan şey e, Koç ailesinin bir ferdi olması ve sırf bu sayede bu sekizinci yıldır çok kötü bir başkanlık performansına rağmen halen daha Fenerbahçe'nin başında kalma durumunu sağlıyor. Yani herhangi bir başkan olmuş olsaydı Fenerbahçe'de zengin olsun ama güçlü bir figür olmasın. Mesela Hulusi Belgü Fenerbahçe'nin başkanı olacaktı ve üç sezon Fenerbahçe'de başkanlık yapıp hiçbir başarı sağlayamayacaktı. Bir daha Fenerbahçe'de başkan olabilir miydi? Kesinlikle olamazdı ama işte Ali Koç'u güçlü kılan durumlardan birisi şu. Veyahut da şöyle bir örnek vereyim. Ee, şimdi Dursun Özbek Galatasaray'ın üç sezondur şampiyon olan takımın başkanı. Örnek veriyorum, Koç ailesinden Ömer Koç da dedi ki ben çok büyük bir Galatasaraylıyım ve Galatasaray'da başkan olmak istiyorum dese. Ve bir ay sonra da seçim olsa bir tarafta Dursun Özbek, bir tarafta Ömer Koç. Peki seçimi sizce kim kazanır? yüzde doksan Ömer Koç kazanır. Niye? Çünkü güçlü bir figür olduğu için. Ama Galatasaray'ın şöyle bir artısı var. E, bu kadar çok seneler başarısız olsa Ali Koç gibi, ismi Ömer Koç bile olsa e, o koltukta kalması kolay bir durum olmaz. E, Fenerbahçe'yi Galatasaray'dan ayıran ve Galatasaray'ın Fenerbahçe'ye dair makası açan en güçlü etmenin de örneğinde bu olduğunu düşünüyorum. Çünkü Galatasaray'da başarısızlığa e, tahammül durumu daha az olduğu için oraya gelen insanlar e, daha dikkatli bir şekilde takımı yönetip daha doğru hamleler yaparak Galatasaray'ın işte başkanıdır, teknik direktörüdür, orada kalmaya çalışıyorlar. Fenerbahçe'de durum biraz daha başkanlık nezdinde böyle değil, düşünsenize. Son yedi sezonu baş şampiyon olamamış bir başkan var. Ondan önce dört sezon başkan şampiyon olamamış bir başkan var. Ve şu anda en güçlü aday da ikisi gözüküyor yani. Ali Koç ve Aziz Yıldırım seçime gitseler kafa kafaya gidecek bir seçim durumu ortada. Şimdi üçüncü kişi olarak da, üçüncü güçlü kişi olarak da Sadettin Saran gözüküyor. Peki Sadettin Saran başkanlığı kazanabilir mi? Şimdi şöyle bir gerçekten Fenerbahçe için acı olan bir örnek daha vermek istiyorum. Ali Koç Fenerbahçe'nin başında kalsın. Fenerbahçe ligden düşsün ve Ali Koç tekrardan başkanlık adaylığını